Rüyada doğurmak, doğmak, görmek. Derleme, bir kız çocuğu doğurduğunu görmek, hayra işarettir. Erkek çocuk doğurduğunu gören, şiddetli keder ve sıkıntıya uğrar. Yahut fena bir söz duyar, bir rivayete göre de, ölür. Karısının erkek çocuk doğurduğunu görmek, eğer hamile ise kız çocuğu doğuracağına, eğer değilse, keder ve sıkıntıya uğrayıp, sonra bundan kurtulmaya. Karısının kız doğurduğunu görmek, erkek çocuk doğuracağına delalet eder. Bazılarına göre, rüyada erkek çocuk doğurmak kıza, kız doğurmak erkeğe işarettir. Ancak bazı rüya, rüya görenin durumuna göre aynen çıkar. Ağzından çocuk doğurduğunu gören, hasta ise ölür. Bir rivayete göre rüya sahibi biri hakkında sefaatte bulunup iyi söz söyler. Ebu Said el-Vaiz'e göre, bir erkeğin rüyada çocuk doğurduğunu görmesi, kendisine uygun olmayan bir ağır yük altına gireceğine, sonra kurtulup düşmanına üstün geleceğine delalet eder. Bir görüşe göre de, bu rüya fena huylu bir esten kurtulmaya delalet eder. Bir kadının gebe olmaksızın çocuk doğurduğunu görmesi, kocasının zengin olacağını gösterir. Kirmanı'ya göre, bir kadının kız çocuğu doğurduğunu görmesi, kocasına bir fayda geleceğine, erkek doğurduğunu görmesi kocasına keder ve sıkıntı geleceğine delalet eder. Cafer-i Sadık'a göre, bir kadın rüyasında bir erkek çocuğu doğurduğunu ve çocuğun hemen konuştuğunu görse, dünya ve ahirette selamete erer. Bir rivayete göre vefat eder. Bir kız doğurduğunu ve çocuğun hemen konuştuğunu görse, Cenab-ı Hak, sisi, ona bir çocuk ihsan eder. Hamile bir kadın rüyada erkek bir çocuk doğurduğunu görse, o kadın bir kız çocuğu doğurur. Bir kız çocuğu doğurduğunu görse, bir erkek çocuk doğurur. Kız çocuğu tabice üzüntüden kurtulmaya, erkek çocuk ise üzüntüye işarettir. Bir hasta, rüyada, annesinin kendisini doğurduğunu görse, o hasta ölür. Bu rüyayı zanaatkar olan birisi görse, onu zanaat ve isinden men edecek bir tekin maniler çıkar. Bu rüyayı fakir bir kimse görse, onu besleyecek ve düşünecek bir adamı çabucak bulur. Eğer bu rüyayı gören adam zengin ise, zevk ve eğlence yüzünden servetini muhafaza edemez ve onun İslam'a bakmak ve nezaret etmek için bir başkası onun üzerine kahren tayin edilir. Bu rüyayı görenin hanımı varsa hanımının çocuk doğurmayacağına işarettir. Eğer rüyayı görenin hanımı hamile ise, o kadının erkek bir çocuk doğurmasına işarettir. Rüyayı gören düşman ve dava sahibi birisi ise, onun hakim yanında delilinin geçerli olmamasına işarettir. Bir kadın rüyada kendisini ağzından doğurduğunu görse, onun öleceğini ve ruhunun ağzından çıkacağına işarettir. Rüyada kız doğurmak hapis olan bir kimsenin üzüntüden kurtulmasına işarettir. Erkek bir kimse, rüyada bir erkek çocuk doğurduğunu görse, hastalanır. Üzüntüden kurtarır. Düşmanına galip gelir. Kız doğurduğunu gören kimse, her sıkıntıdan kurtulur ve onun neslinden millet ve kabilesi için makamı yüce bir kimse çıkar. Hayvan doğurduğunu ve bu hayvanın gebe olduğunu görse, doğan çocuk hayırsız olur.
Doğurmak sıkıntı ve hastalıklardan kurtulmaya, aile ve komşulardan ayrılmaya işarettir. Doğmak rahatlığa, kederden kurtulmaya, borcu ödemeye ve tevbe etmeye işarettir. Rüyada bir erkek çocuk doğurduğunu gören kadın en sonunda ferahlık, sevinç, müjde, acılıktan kurtulmaya ve kurtuluşa ermeye işarettir. Kız doğurduğunu görse, izzet, şeref, ucuzluk, bolluk, güçlükten sonra kolaylık ve sevinç içerisinde geniş bir rızıkla rızıklanır. Rüyada doğurduğunu gören kimse, fakir ise zengin olur. Zengin ise üzülür. Bekarsa çabucak evlenir ve hanımı bir çocuk doğurur. Hasta olan bir kimsenin çocuk doğurduğunu görmesi, onun öleceğine işarettir. Fakir, muhtaç, üzüntü ve kederli kimselerin böyle bir rüya görmeleri, üzüntü, sıkıntı ve mihnetten kurtulmaya işarettir. Bu rüya tüccarlar hakkında mallarının gitmesine, misafirler hakkında onların yüklerinin hafiflemesine ve akrabasının ölmesine işarettir. Rüyada hamile olduğunu gören kimse, üzülür. Doğurduğunu görse, üzüntüden kurtulur. Rüyada kızı olduğunu gören kimse, borçlanır. Rüyada kızının öldüğünü ve onun için bir kabir kazdığını gören kimse, borcunu öder.